Nezhmetdinov oyunuyla karşınızdayım. Hazırsanız oyuna başlayalım. E4, C5, Sicilya savunması, at F3, D6, D4, C alır D4, at alır D4, at F6, at C3, A6, Najdorf varyantı, fil G5, F6 atına baskı oluşturdu. E6, D5 karesini kontrol ederken vezirin çaprazını açtı. Fil alır F6 yapılırsa piyon yapısını bozmadan alışı vezirle yapabilir. Vezir F3, veziri şah kanadına aktardı. Uzun rok hazırladı. Fil E7, atı açmazdan çıkardı ve roku hazırladı. Uzun rok, şahını güvenli konuma getirirken kalesini yarı açık D dikeyinden aktifleştirdi. Vezir C7, vezirini yarı açık C dikeyine getirdi. Kale G1, G4, G5 saldırmak istedi. Fil D7, G4, şah kanadından piyon sürüşleriyle saldırıya başladı. At C6, D4 atına baskı oluşturdu. Fil E3, atı desteklerken G piyonunun önünü açtı. G5'i hazırladı. H6, G5 karesini kontrol etti. H4, G5 sürüşünü destekledi. Kale J8, kalesini yarı açık C dikeyine getirdi. Nezhmetdinov şah kanadı atağı gerçekleştirirken siyahlar da vezir kanadından atak gerçekleştirecek. G5, şah kanadından alan kazandı ve atı istedi. H alır G5, H alır G5, H dikeyi açıldı. At istek altında, at E5, tempo ile veziri istedi ve C4 karesine bakış attı. Vezir G2, at G8. Atı başlangıç karesine döndü. Büyük bir hata. At F G4 hamlesiyle aktif oynaması gerekiyordu. F4. F piyonunu şah kanadı saldırısına dahil etti. Atı istiyor. At C4. At C4'e yerleşti. B2'ye ve file baskı oluşturdu. Fil alır C4. Atı kırıyor ve kaleler arasındaki bağlantıyı oluşturuyor. Vezir alır C4. F5. E6'ya baskı oluşturdu. B5. Siyahlar da vezir kanadından piyon sürüşleriyle saldırıya geçti ama Nezhmetdinov'un saldırısı hızlı kaldı. Şah B1, Şah A2'yi desteklerken yarı açık C dikeyinden ayrıldı. B4, ata saldırdı. Nezhmetdinov'dan at fedası geliyor. G6 çift ünlem.
Bu at alınırsa B alır C3, G alır F7, şah alır F7 yapılırsa vezir alır G7 şah çekerek gelir ve H8'deki kaleyi alır. Şah D8, B3. İlk önce tempo ile veziri ister, şahın etrafındaki piyonların parçalanmasını engeller. Örneğin vezir B4, vezir alır G7. Kaleyi isteyerek gelir. Nezhmetdinov'un kazanca götüren bir saldırısı olurdu. Nerede kalmıştık? G6. E5. Vezirin çaprazını açtı. Vezir artık F7'yi koruyor. Ve ata saldırdı. İki at da istek altında kaldı. B3. Şahın etrafındaki piyonların parçalanmasına izin vermezken veziri A2 G8 çaprazından ayrılmak zorunda bırakıyor. Vezir alır C3. G alır F7. Şah D8. Vezir alır G7. Kaleyi istedi. Kale kaçarsa Nezhmetdinov F alır G8 hamlesiyle vezir terfi eder. E alır D4. Atı aldı. Nezhmetdinov burada kaleyi alırsa vezir alır H8, vezir alır C2, şah A1, vezir C3. Sürekli şahlarla oyun berabere olur. E alır D4'e geri dönelim. E alır D4, fil alır D4. Veziri istedi ve sürekli şahları engelledi. Vezir alır C2, şah A1, şah güvende, sürekli şah çekişler yok. Kale H2, vezir alır A2, bir hamlede mat istedi. Bu konumda 4 hamlede mat var. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Fil B6, şahın C7 karesine kaçışını engelledi. Kale C7. Nezhmetdinov vezir alır G8 hamlesiyle atı alıyor ve siyahlar oyunu terk ediyor. Fil F8, vezir alır F8, fil E8 zorunlu, vezir alır E8 ile ya da F alır E8 ile vezir terfi edince mat oluyor. Siyahların terk ettiği konumda videoyu bitirelim. Vezir alır G8. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.